Hiç hayal kırıklığı yaşadınız mı desem, ben hiç hayal kırıklığı yaşamadım diyecek olan yoktur. Çünkü bazen sevdiğimiz insanlar, eşimiz, dostumuz, sevgilimiz ya da iş arkadaşınız tarafından bazen hayal kırıklığına kuvvetli ihtimal, eğer uzun süreli bir diyaloğunuz varsa uğramış olabilirsiniz. Çünkü her zaman beklediklerinizle gerçekler arasında bir çatışma yaşanıyor olabilir. Peki bu hayal kırıklığı nasıl en aza indireceğiz? Bir de neden hayal kırıklığı yaşıyoruz? Bizde mi kabahat? Yani bize hayal aslında kırıklığı yaşatan da mı aslında sıkıntı? Yoksa o hayale inanan bizde mi sıkıntı? Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Sunulan hayal ya da sana sunulan ya da sana pazarlanan şey senin gözünün önünde bir perde çekiyor ve o perdenin arkasındaki yapıyı, o perdenin arkasındaki kamera arkasını göremiyoruz. Ve göremediğimiz zaman da bir süre sonra o gerçekle karşılaştığında ve o yolu deneyimlediğinde, o seçimi yaptığında ve o süreci yaşadığında hiç de aslında düşündüğün gibi olmadığını fark ediyorsun. Bakın, evliliklerde boşanmaların nedeni ya da biten ilişkilerin aslında nedeni, biten ortaklıkların nedeni hep yaşanan hayal kırıklıkları. Kişilerin aslında kafalarındaki haritaların hep birbirinden farklı olmasından kaynaklanıyor. Bu bazen bir kişinin haritasını, niyeti kötü oluyor. Sana bambaşka bir vaat, bambaşka bir şablon çiziyor ve sen o tabloya inanıyorsun. Şimdi siz bu kanalda belli bir beklentiyle geliyorsunuz. İşte belli bilgiler almak, belli farkındalıklar kazanmak, belli teknikler öğrenmek için kanala geliyorsunuz ve ben de aslında bunları beklemenizle ilgili size bu vaatlerde aslında bunları ummanızı sağlayacak eylemlerde bulunuyorum. Ve aslında bir hayal kırıklığı yaşamıyorsunuz. Yani gerçekle uyumlu gidiyor. Ama bu kanalda size şöyle demiş olmuş olsaydım ben, harika güleceksiniz. Bu komedi kanalı, eğleneceğiz ve oyunlar da oynayacağız. Gerektiğinde belki de oyun kanalı diye lanse etmiş olsaydım, siz bu kanala girdiğinizde bir hayal kırıklığı yaşamış olurdunuz. Hayatın içerisinde vermiş olduğumuz kararlarda da bu böyledir. Bakın, bir kişinin şartlar normalkenki davranışları, şartlar iyiykenki davranışları ve şartlar çok zorladığındaki davranışları hep farklıdır. Normalden sapma gösterebilir. Dolayısıyla bir kişiye güveniyorum demeden önce o kişinin karakterinde, yapısında hangi özelliklere güveniyorsunuz? Öncelikle bu elementleri belirlemek lazım. Şimdi bu 4 tane element söyleyeceğim size. Bunlardan birincisi şu. O kişinin bir niyetine bakın. Gerçekten o kişinin niyetinde iyi niyet var mı? Gerçekten sizi hani bugüne kadarki vermiş olduğunuz kararlarda insanların size kandırmış olmalarına, kötü niyetlerine aldanmış olduğunuz için mi hayal kırıklıkları yaşadınız? O kişilerin içinde ne kadar iyi niyet var karşınızdaki kişinin? Bu arada kendinizi de gözlemleyin. Peki siz gerçekten iyi niyetli misiniz? Siz gerçekten O konudaki iyi niyetiniz ne kadar? Genelde iyi niyet durumunu aşanlar ikinci noktada aslında takılabilirler. İkinci noktada koşullar. Hani dedik ya, insanın koşullar farklı olduğunda davranışları çok farklı oluyor. Gerçekten karşınızdaki kişi tutarlı mı? Şartlar normalken her şey çok iyi ama şartlar iyi olmaya başladığında ne kadar değişecek? Şartlar kötü olduğunda gerçekten yanınızda duracak mı? Ya da ne kadar değişecek? Bakın bu da çok önemli. Yani tutarlı mı o kişi? Bunu da değerlendirmeniz önemli. Hani bir laf vardır. Eğri cetvel doğruyu çizemez diye. Bugüne kadar çoğu çiftle ilişki danışmanlığı, ilişki koçluğu yaptım. Birçok görüşme yaptım. Ve evlenip boşananlar, evliyken sorunlar yaşayanların çoğu yaşadığı hayal kırıklıkları üzerine hep. Evlenirken çok önemli bir yemin ettirilir aslında. Kişiyle birlikte olduğumuzda sağlıkta, işte hastalıkta, zenginlikte, yoksullukta yanında olacağıma yemin ederim diye. Bu yemin çok fazla üzerinde durulmadan herkes evet der. Aslında bu üzerinde düşünülmesi gereken bir cümledir. Aslında o yeminde der ki bak bu çok önemli bir karar ve bunun altını dolduramayacaksan, kendini bu anlamda güvenemiyorsan burada bir dur, bir düşün yeminidir aslında. Şimdi iş yapacağınız kişi ya da yolda birlikte yürüyeceğiniz insan gerçekten bakın gerçekten ne kadar tutarlı ve ne kadar şartlar zorladığında değişebilir ya da şartlar iyiyken ne kadar farklılaşabilir. Bunu değerlendirmeniz bu anlamda önemli. Ve gene sorun, siz peki kendiniz şartlar iyiyken değişebilir misiniz? Ya da şartlar kötü olduğunda siz kendinize güveniyor musunuz? Siz ne kadar değişirsiniz? Burada tutarlılık çok önemli. Üçüncü kural ise kişinin yetkinliği ve uzmanlığı ile ilgili. Hani karşınızdaki kişinin işler zorlaştığında ya da şartlar zorlaştığında gerçekten yetkinliğine ne kadar güveniyorsunuz? Bakın yaşadığınız sıkıntılar ve yaşadığınız problemler bu yüzden mi kaynaklandı? Kontrol edin zihninizde ve bunu sorgulayın. Gerçekten o kişinin kimliklerine bakın ve kimliklerinde iş yapacağınız ya da ilişki içinde olacağınız o kişinin kimliklerinde işler zorlaştığında, gerçekten işler sıkıntıya girdiğinde, bir sorun çıktığında gerçekten onu karşılayacak yetkinliği, gerçekten uzmanlığı var mı? Bu da sizin dikkat etmeniz gereken noktalardan birisi. Dördüncü de seçimler üzerine. Ne kadar ki hayal kırıklıklarınız hep bir varsayım üzerine miydi? Mesela şeyleri gerçekten bildiğini iddia edilen kişilerin yanlış kararları yüzünden hayal kırıklıkları yaşamış olabilir misiniz? Bir kişiye güveniyorum demekten ziyade o kişinin iyi niyetine, samimiyetine, o kişinin şartlar zor olduğunda ya da şartlar iyi olduğunda tutarlı olacağına, değişim göstermeyeceğine. Üçüncüsü o kişinin işler zorlaştığında yetkinliğine ve uzmanlığına, dördüncüsü o kişinin zor anlardaki seçimlerine güveniyorum demek sizin hayal kırıklığı konusunda hani daha sağlam bir zeminde karar vermenizi sağlayacaktır. Seçimlerinizde hayal kırıklığı yaşamamanıza yardımcı olacaktır. Ve lütfen sonra aklı kalbinizi bir tarafa koyun ve kendinize dönün, dışarıdan bakın. Bu dört temel şey sizde de var mı? Siz gerçekten iyi niyetli misiniz? Siz gerçekten değişmeyeceğinizin garantisini veriyor musunuz? İyi şartta da kötü şartta da siz gerçekten uzman ve yetkinliğinizin garantisini veriyor musunuz bu yolda? İşte eğer bunların hepsi tamamsa o yolda gerek birliktelikler, gerek ortaklıklar hep daha hayal kırıklıkları üzerine değil, birlikte yol arkadaşlığı üzerine hep inşa edilecektir. Son kısım sevgili Tamer Dövücü hocamdan esinlendiğim ve ilham aldığım kısım. Siz de evet, bugün hayal kırıklıklarından bahsettik. Hayal kırıklığı yaşamamak için nelere dikkat etmelisiniz? Sanıyorum ki bu bilgiler sizin hayal kırıklığı yaşamamanız için daha tedbirli, daha sağlam adımlarla atmanıza yardımcı olacaktır. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.